Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla beraberiz falan filan. Gel gel, odaklan oyuna şimdi. Bu sefer ben oynuyorum. En sonki Resident Evil videolarından sonra. Bağırma bağırma.
Tamam.
Mesaj geldi lan.
Evet.
Oha! Ah, tamam. Şimdi bak bir şey göstereceğim sana. Şunu fark ettim. Noodle'ın ismine bak.
Ne güzel.
Zoom yok mu lan? Bu kadar mıydı kontroller? Oy.
Biz niye polisiz lan?
Yatakta ne işin var senin? Tişörte diyoruz bunu. Başka? Sensitivity. Tamam.
Tüh.
Bu çöpleri atmaya hiç vakitim olmuyor. Tamam. Temizlik günü ne kanka? Biz otelde falan mıyız? Ah. Oh yeah. Klasik anime erkeği olmuşuz.
E biz niye erkeğiz lan?
Çok kullandığım söylenemez. Tamam amına koyayım. Lan. Gel mesaja bakalım kanka.
Bak.
Mesaja bak. Bu arkadaş amına koyayım. Bu sürüme bak seveceksin. Harbi öyle diyor lan herhalde.
Arkadaş.
والعود دندن لي والطبل طب طب طبني طب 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 طب.
Bu şey gibi bir şey lan herhalde.
Ne ya?
Gravity Falls'ta bir şey vardı ya.
Tamagotchi.
Gravity Falls şey yok.
Tamagotchi.
Esrarengiz Kasaba'da bir bölüm vardı. Oyunun içinden çıkıyordu çar. Adım ne benim? Kalsın mı böyle?
Ha?
A nerede?
Bilmiyorum.
A nerede?
Boğazım acıyor. Çok benim sağda gerizekalı.
C nerede? <laughs> Böyle olsun mu ismi?
<chuckles> Olur.
<laughs> Yok.
Ne demek yok.
Tanıştım, memnun oldum. Seks.
Ya ama hocası daha iyiydi. Tanıştığıma memnun oldum ama hocası.
Seks. Acele çık. Tamam.
Tüh be.
Tabii ki de. Aşkım bir tanem.
Toplu.
Ah.
Tamagotchi lan bu işte.
Ha. Onda Hamaguchi Gante, Viligante. Onda bebe o ölebiliyormuş ha.
Ölünce bir daha doğmuyor mu? Alet boşa mı gidiyor tamamen?
Yenisini buluyoruzdur herhalde. İkinci gün yine oyunu açıyoruz. Heyday.
<chuckles>
21 seks. Karnım gurulduyor. Çok açım.
Tamagotchisi karnım gurulduyor.
Tavuk çorbası <laughs> için var.
Tavuk çorbası ne ya?
Nerede alacağız? Ha, shop var. Tavuk çorbası malzemeleri. Bir tane şey var.
Helal olsun.
Birlikte pişireceğiz. Kaan Yıldız ilk defa bir kadınla konuşuyor.
Oh. Tamamdır abi.
Kes. Kes. Ha.
Sen kes ya.
Ha, böyleymiş lan oyun. Sadece bunu yapacağız kanka 10 saat. Amını sikeyim.
Ananın amı. Peki.
Taşınabilir televizyon lan. Seks. Bu arada oyun oynayarak para kazanabilirsin.
O ne la?
Aklıma bir şey geldi şimdi.
Lan. Ben almam.
Alır mıyız? Seks alır ya.
Ben almam aga.
Seks başka ne yapsın? Seks karı bakacak ancak. Oyunlar. Ha, para kazanacağız.
Evet.
Hangisine gireceğiz şimdi? Buna girelim. Bu. Ha, 20 enerjim var.
Bunlar oyun değil bence.
Ha, buna gireceğiz.
Bunlar oyun mu lan?
Evet. 20 enerjim var kanka. Gideceğim, oyun oynayacakmışım böyle. CPU, CPU. Tamam. Ha.
Ne kadar ilgi çekici bir oyun bu.
Harbi ha, çok sevdim. Mükemmel bir oyunmuş. Valla mükemmel, muazzam bir şey. Keşke mod yükleseydik lan. Doki Doki falan filan falan filan modları vardı ya, biliyorum.
Ne modu?
Daha oyun oynayayım reis. Ne oynayayım başka? Bunu oynayayım mı?
Belki yeteri kadar param var şu an. Oyna kanka, onu da oyna tamam.
Bunu oynamak istiyorum.
Abi en boktan oyun.
Zorlanacağız gibi.
Aa, güzel para verdi lan.
Helal olsun.
Tamam.
Gerçekten helal olsun.
Reis. Uf. Bizi paramız için kullanıyor bak, sikerim ha.
Bu ne oğlum?
Arigato. Ananı sikeyim. Heyday. Tarağımı kaybettim. Yardımcı olayım. Komedin. Ha.
Bizim karakter niye sanal sevgili yapmış? Ben anlamadım.
Oyun lan. Oyun kardeş.
Allah Allah.
Yarak yok.
Yapıyorsun.
Başka yerlere bakacağız. Ocağa niye
Git hocaya bak.
Ocağa bakmazsam da topum.
Ocağa bak.
Ananın amı.
Oha! Tüh ya.
Ya şimdi kızdı bana ama bak senin yüzünden ya ayrılacağız şimdi ya.
Kızdı mı lan sence?
Arkanı dön. Götüme elleyecek.
Aynen abi. Bir daha açsana ocağı.
Açılmıyor kanka.
<laughs>
Ah yarak. Gel gel.
Yarak. Oh. Yarak ne?
Şimdi ne yapsak? Götümüze sokalım tarağı. Ananın amı.
Aa!
Selam seks. Ya niye bozdun amına koyayım 10 günde? Olurum tabii ki de. Çok ağır da. Şey.
Tüh ya.
Nasıl yapıyor? Ah. Aha.
Aynen abi.
Şekerim dedi bana.
Ney? Abo. Oha.
Çok hızlı geçiyor o zaman. Oh seks. Daha bir gün oldu. Of ya. Ben bir
Aşağıda aşağıda hediye ver, hediye aşağı.
biliyorum biliyorum. Bunu çok sikko yaptıklarını düşünmekteyim şu an. Neyse hadi.
O ne abicim?
Yeni televizyon mu aldık?
O ne kanka, çok sikko.
Orada fotoğraf.
Ya niye geç?
Selam seks. Düşünüyordum da keşke yüz yüze tanışsak. Yoksun ki.
AI değil mi oğlum? AI değil mi diyecek.
Yayın kendinin AI olmasının farkında olmasının çok değişik bir şey olması çok değişik değil mi Önder?
Harbiden çıkacak lan bu herhalde oyundan. Değil kanka.
Oh, her gün bana çok iyi. Sağ olasın.
Ya tamam kes ya. Sıkıldım abi, hadi hızlı geç.
Bu şeye benziyor lan. Mucizevi en iyisi Katebolin tan tin ton.
Of ya.
Tamam tamam. Fikri varmış kanka. Nedir sence fikri?
Bismillah kanka, ben korkmaya başladım.
Kanka yarrağı yiyen zo herhalde.
Bu şarkı ne?
Dans ediyor bir de. Artık birlikteyiz.
Hangi anlamda?
Telefonu bırak.
Allah.
Yarrağı yedik herhalde kanka.
Keşke çok daha küçük bir bardak kullansaydım.
Senin dediğin iş oldu galiba.
Ha, bizim ev değil lan bura, ben odamdaydım.
Kızın evine spamlandık. Geri zekalı.
Siktir. Bunun farkında da değiliz ha biz.
Bence gayet eğlenceli bir durum.
Testere vardı bu testere. Oyunda mıyım? I love you. Oh. Man. Motherfucker falan filan.
Lan gitsene şu odaya. Kızın olduğu odaya git.
Ya dur merak ediyorum oğlum. Belki bir easter egg, mister egg, şakşuk bir şeyler vardır.
Ya şimdi. Allah.
Tamam tamam, hadi hadi. Hasiktir. Hasiktir. Selam yazıyor lan. Türkçe oğlum oyun oğlum.
Vay be.
Hasiktir. Makine
Oyun dondu. Oyun dondu diyecektim. Güzeldi.
kanka, Valorant oyuncusu.
Bir kız nerede? Burada değil mi?
<laughs> Makineyi aç diyor kanka. Makine mi açacağız şimdi biz? Buna basacağız. Dur.
Oğlum kız yok.
Sıçmamış. Kız kesin gitti de bir yerlere. Gerekli obje kim? Kaşık, kalem, toka.
Kaşık, kalem, toka.
Kalem burada vardı. Aynen.
Kalem mi oğlum o nasıl kalem?
Yok yok, kalem şuradaydı. Bak. Şimdi kaşık da mutfaktadır inşallah.
O ne, kaşık mı o? He, o tokaymış lan.
<laughs> Kaşık. Oğlum burada benim dışımda biriyle oyun oynuyor bak.
Bak.
Sikek lan bundan aslında.
Tüh. <laughs> Lan oğlum filozof. Kim lan bunun anası?
Aa,
Sikek mi lan bunun anasını?
güzel kare ha. Neyse. Şimdi kaşığımızı da koyuyoruz. Kaşığı. Abi şey var mı ya? Kaşığı.
<laughs>
Nereden başlatıyoruz? Ah,
Üç nasihat.
uç.
Bir daha tuşa bas.
Heh.
Ha.
Çalıştırmaya tamam. Başlat. 1.9 sürümü. Minecraft 1.20. Karı geliyor. Karı gelsin. Biz mi ışınlanacağız acaba? Kesin biz ışınlanacağız.
Gir içine.
Oo. Yok hiçbir şey olmuyor. Ananı hareket edemiyorum. Müzik yavaşladı.
Korkuyorum.
Ben o kadını korkunç bir şekilde görmek istemiyorum. Aç ışıkları işte. Lan aynı şey oldu. Hiçbir bok değişmedi. Ben korkuyorum.
Kanka galiba dışarıdaki ışıklar
Aa, basalım.
da yok.
Kilitli. Kitlemiş bizi.
Abi bir şey var mı?
Kaşığı.
3 nasihat.
Kayıp pilleri bul. Kimsin? Bacın.
4 tane pil mi bulacağız? Yayın donuyor.
Beni görüyor musun? Kimi? Oynamak ister misin? Oğlum değişti bu. Ne iş?
Tam bir daha değişmeyecek galiba.
Tamam al şunu. Ha.
Önce kapağını aç. Ha.
Ben o kadar medeniyetli bir insan değilim oğlum. Aa, medeni pardon. Medeniyetli çok. L- Kimsin?
Medeniyetli ne ya Allah.
Kimsin? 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 Kimim? Kimim ben? Burası neresi? Siktir.
Abi şey var mı?
Kapı bana mı yaklaştı lan? Oğlum ben korkmak istemiyorum bak.
Aynen abi.
Bak pili var. Alalım.
Şimdi geri dön. Geri dön, kapıya gir.
Korkuyorum korkuyorum.
Ya bana ne, ben korkmuyorum.
Kapat ne olur kapat. Hı. Oğlum vallahi korkuyorum ben bak. Amına götünü sik.
Bir şey olmaz, sen yürü.
Sinek geldi.
Ya sinek sinek. Pil bul.
E yok bir şey. Ben de onu arıyorum.
Burada da pil vardır.
Bunun gözleri kırmızı. Belki de 3 pil istiyordur. Bir. Ben birini taktık buraya. Birini de buraya taktık. 4 tane pil istiyormuş amına. Bir diğerini nereye takacağız? Buraya.
Ronaldo.
Şimdi diğer pil nerede peki?
Domaldo. O odada oğlum.
Hangi odada? Bu odada mı?
Aha buradadır. Çekmecelere falan bakabiliyorsun herhalde. Onlara bak.
Yok denedim de.
Bakılmıyormuş.
Dolapta? Yok. Tik tak.
O zaman şeye bak.
Amına göt.
Salon.
Onlar ipucu bence. O odadalar. O odada pil.
O tarafa götürüyorlar beni. Hadi be sinekler, size güveniyorum ben. Aa, dolaba yaklaştılar hepsi. Oğlum sinekler.
Neden acaba?
Adamsınız lan. Lan.
Lan bana şükret geri. <laughs>
Ay.
Şaka yaptım kanka.
Ne oluyor bu? Evol.
Ben sen.
Evol. <laughs> Heval. Diz. Ha. Tamam.
Adam şu durumun içinde onları dizmekle uğraştı ya. Bizim çar.
Hala seviyor işte oğlum. Bırakamıyor. Nereye takacağız şimdi?
Oğlum sen harbi özürlü falansın bak. Düz git. Git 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 bak. O küçük televizyonun altındaki. Küçük televizyonun altındaki.
Ha.
Mal ya.
Kes.
<laughs> Kes ya.
Tamam. Yeniden başlatma makineyi.
Tuş.
Korkuyorum ben ya.
Tuş.
Kimsin?
Gir içine gir içine gir içine gir içine gir içine gir.
Oğlum ben vallahi korkuyorum ama.
Hiçbir şey olmaz.
Hah. O. Hah. Bu değişti. Bu da değişti. Ananı sikeyim.
Ananı sikerim ben. Kanka.
Merhaba Zex.
<laughs> Ya mal mısın? <laughs> Altıma sıçtım abi.
Merhaba. Sorularım var.
Aferin sana.
Ne olacak? Kalalım bu sürümde bebeğim. Benim şey olduğum. Neyse. Ne olduğun. Kesmem gerekecek. Bir tuvalete gidebilir miyim?
Aynen abi.
Gidebilir miyim ha? Kimim ben? Yansıma yok. Gelme gelme. Ah, girmek ister misin?
Kanka.
Ah. Bu arada. Şunda beni keseceksin değil mi?
Tamamdır abi.
Var var. Var.
Bizim çar orospu çocuğuna benziyor.
Oyunu nasıl geri gitmek istiyorum? Boş ver. Sen mi tam seni geri. Ne diyeyim? Bence bu ya.
Oyuna nasıl girdim?
Anlat. Hop. Anladım kanka.
Çok kasıyor ya ya.
Bir şey olmaz. Ne diyeyim kanka bu sence?
Tam boş ver. Geri gitmek istemiyoruz. Sen Mita mısın de.
Seni evet öyleyim. Sen de seks olmalısın. Tamam gideceğim.
Tam avcısı. O daha iyiydi ya.
Buldu, hatırladım, hatırladım, hatırladım. Evet. Bir şey diyeceğim. Bir tek bu sürümde sorunu varmış bu adamın.
Nasıl yani?
Bana yalan söylemiş. Ha.
ここに連れてくるためにね。だからちょっとだけ
Ya dedi az önce sadece bu sürümde şey var dedi.
Bir tek
情報が表示されるよ。
Kiş.
あのね、そういえば私ってちょっとしたエンジニア
ne?
Sadece bu sürümde şeyim dedi. Sonra siktir et dedi. Tabloların hepsi değişmiş bu arada.
Soru işareti çıktı kafasında. Gidip bir şey sor.
Yo yine aynı sorular.
ここにあるものは全部君の世界と同じように機能するよ。
Dondu. Heh.
Benim dünyamla aynı çalışıyormuş.
知ってるよ。そのお仕事のせいで君 はあんまり私に構ってくれないんだもん。
Biliyorum. İşin yüzü. Kızdı bana.
スマホのカメラが時々オンになってたでしょ。
Ha siktir.
ごめんね、その時に覗いてたの。
Abi.
Neyse gel gidelim. Evet tablolar değişmiş. Daha ileri gelmiş. Gözlük mü kullan?
ううん、でもかけることはできるよ。
Daha istemedim ki.
Yok ya.
Neyse böyle daha güzel.
私 に似合うかな。
Allah.